Eski kulübü P S V Eindhoven'ın zorunlu satın alma opsiyonuyla kadrosuna katma çabalarına rağmen tercihini Galatasaray'dan yana kullanan Noa Lang'ın sakatlığı göz korkuttu. Şampiyonlar Ligi'ndeki Kopenhag-Napoli mücadelesinde ayağına aldığı darbe sonucu ödem oluşan Lang ödemin dağılması için Kemerburgaz'da fizyoterapist eşliğinde bireysel düz koşu yaptı. Kendini zorlamadı. Lang, takım arkadaşlarına destek olmak için Atatürk Olimpiyat Stadyumundaki yerini aldı. Teknik direktör Okan Buruk, Noa Lang transferinden duyduğu memnuniyeti dile getirirken oyuncunun adaptasyon sürecine dikkat çekti. Noa Lang kendini kanıtlamış, sağ sol kanat ve forvet arkasında oynayabilen çok yönlü bir isim. Geçen yaz Napoli'ye önemli bir transfer yapmıştı. Elimizde iyi oyuncular var ama sakatlık risklerine karşı kadro derinliği önemli. Noah'nın buraya adapte olması çok kolay olacak çünkü İstanbul geçmişi var, hatta oğlumla aynı okula gitmişler. Galatasaray'a büyük katkı sağlayacaktır. Okan Buruk, Karagümrük maçından sonra Hollandalı oyuncu için şu açıklamayı yaptı. Öndeki rotasyonda oyuncumuz azdı. Oraya güçlü oyuncular istiyoruz, Noa Lang gibi. Gerçekten hem birebir etkili oynayıp üç pozisyonu da oynayabilen, süratli, üst seviye oynamış birini kadromuza kattık.